Emeklilik ne mutlu emeklilik.
Merhabalar, Emre Teker, Pinner Test Genel Müdür Yardımcısıyım. Bugün sizlerle Pinner Test hakkında konuşacağız ve Pinner Test hakkında size bilgi vereceğim. Pinner Test, vücuda dokunan gıdaları nokta atışı tespit eden, hangi gıdaların vücudunuza zarar verdiğini, hangi gıdaların size kilo aldırdığını nokta atışı söyleyen dünyanın en gelişmiş gıda intoleransı testidir. Size zarar veren, vücudunuza dokunan ve size kilo aldıran gıdaları ve içecekleri parmak ucundan alınan birkaç damla kanla nokta atışı tespit edip bunları size rapor halinde sunar. Ve dolayısıyla siz artık size zarar veren gıdaları, vücudunuza dokunan gıdaları, vücudunuzun tolere edemediği gıdaları ve hatta size kilo aldıran ve hiç ummadığınız gıdaları bu testin sonucunda görmüş olursunuz. Pinner Test'in en büyük artısı en gelişmiş teknolojiyi kullandığı için bilgisayar yardımıyla çipler üzerinde sizden alınan kan tam 200 tane gıda proteiniyle yaklaşık 2 hafta boyunca laboratuvar ortamında test edilir. Ve sonucunda da o 200 gıdanın içerisinde size zarar veren gıdalar nokta atışı bulunup Pinner Test'le size sonuçlar iletilir. Bundan sonrasında siz belli dönemlerde beslenme ve diyet uzmanlarının, hekimlerin kontrolünde bu gıdaları hayatınızdan çıkartırsınız. Onların yerine onun benzeri farklı gıdalar koyarsınız ve artık vücudunuz bu gıdaları belli bir süre sonra tolere etmeye başlar. Bu süreçte de siz birçok hastalığınızdan, hatta fazla kilolarınızdan kurtulmanız Pinner Test'le mümkün olmuş olur. Bunu şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Siz vücudunuzun istemediği gıdaları bir şekilde ona gün içerisinde sürekli veriyorsunuz. Ve dolayısıyla da vücudunuzun metabolizması sürekli artık bu gıdaları absorbe etmek için, tolere etmek için uğraşıyor. Ama tolere edemediği için bu sizde fazla kilo, migren, egzama, sedef, hatta birçok bağırsak ve benzeri hastalıklarla sizin karşınıza çıkabiliyor. İşte biz bu testin sonucunda Pinner Test'le size dokunan gıdaları, kilo aldıran gıdaları tespit ettik, size söyledikten sonra siz bu gıdaları hayatınızdan çıkartıyorsunuz ve bu hastalıklardan ve fazla kilolarınızdan kurtulma imkanı buluyorsunuz. Pinner Test sonucunda size çok detaylı bir rapor ulaştırılır. Bu raporda kırmızı, sarı ve yeşil sütundan oluşan 3 tane sütun vardır. Kırmızı sütunda gördüğünüz sonuçlar sizin sakınmanız gereken ve bir süre tüketmemeniz gereken gıdalardan oluşan listeyi size sunar. Sarı sütundaki gıdalar ise daha az tüketmeniz gereken gıdaların listesinin yer aldığı bölümdür. Yeşil sütundakiler ise intolerans geliştirmediğiniz ve rahatlıkla tüketebileceğiniz gıdalardan oluşan listeyi gördüğünüz alandır. Biraz önce de söylediğim gibi tam 200 tane günlük hayatınızda tükettiğiniz gıdaların ve içeceklerin yer aldığı bu listede kırmızı sütunda sizin artık hangi gıdaları tolere edemediğiniz ortaya çıkmış olur ve bu gıdaları hayatınızdan çıkarttığınızda birçok hastalığınızdan kurtulmanız mümkün olabilir. Hatta kilolarınızdan da çok rahatlıkla kısa sürelerde kurtulabilirsiniz.
Yeni nesil York testi olan Pinner Test'ten siz değerli Garanti Emeklilik üyeleri çok özel fırsatlarla faydalanabilirsiniz. Bazı gıdalar size kilo aldırıyor ya da hasta ediyor olabilir. Bunların hepsinin tespiti için biz buradayız.
Emekli li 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 li. Ne mutlu emekli li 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 li.